Madison üçüncü bölüm. Bir şeyler yapamadık. Bir şeyler oldu olmadı artık. üçüncü bölümle. Bu sefer sağa solu kurcalayacağım çünkü hiçbir şey bulamadık. Yani hiçbir şey olmadı. Bir bu tarafa geldik. Gelmişken bir bu tarafa inceleyelim tekrar. Eksik bir şeyimiz kaldı mı? Şu şifreyi bulamadık. Cezana uçtumun şifresi. Mesela acaba benim geri gitmem lazım mı? Ama geri gidemiyorum, doğru. Mesela ben bu anahtarı ne yapacağım? Bu anahtarı buraya bir tane daha anahtar bulacağım. Senin anahtarının ta anahtarına. Şu tabakları alıp atmak istiyorum. Çat çat çat. Şu kapıyı bir kapa ya. Yeter artık ya. Kapa şu kapıyı ya. Hah? Gözüm gönlüm biraz kapansın ya. Burada hiçbir şey yok ki ya. Şimdi o kırmızı kapıya gittik, bir şeyler yaptık ama burada bir şey var mı? Abi bu hizada hiçbir şey yok gıcırtı yapacak. Bana bir şey söyle ya. Ah! Aa! What the f- Ne bu? Bak ben şuradan bir şeyler koymak istiyorum şuna. Bak bunu koymak istiyorum. Jüpiter ma mas Jüpiter bak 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 çok güzel uyuyor uyuyor ya. Uyu işte ya. Burada bir şey olacak mı? Abi biraz dolaptan bir şeyler yiyelim ya. Aa, yapıştırıcı. Are you Are you all you come? Are you going all you can came came? Anlamadım ki. Abi Abi burada yani eksik bir şey de kaldı mı acaba? Grandma'nın şeyini alalım. Koyamıyorum, neyse boş ver. Her yer bira bardağı. Bu nasıl bir ev? Bu nasıl bir grandpa? Herhalde sirozdan öldü. Ne diyebilirim? Kaset maset de yok ki. kırk üç sıfır seksen iki. Abi her mektubu okuyoruz, biz de bir şeyler anlamaya çalışıyoruz ama hiçbir şey yok ki. kırk üç sıfır seksen iki. Bu ne?
Artık o kadar şey oldum ki her yere bakasım geliyor. Her yere. Bu oda açılıyor mu? Açıl ya, açıl. Gerdek odasına gireceğim ben. Ayna var. Ah. Ah.
Blue knees?
Blue knees is real. Mavi dizler gerçek. Alabiliyoruz mu? Ah, kafama girdi. Ne bu ya? Bu ne abi, bu ne? Niye paslandı bu? Aa, ne yazıyor? Oculity. Os Oculity. Açabiliyoruz mu? Bu ne? Ben duş alacağım. Kapat kapat kapat. Gelmeyin, duş alacağım ben. Hiçbir şey de an yok ki birader yani hiç. Aa, sifon çekebiliyoruz mu? Ah be. Sifonu çekemiyoruz ya. Bak şunu keseceğiz. Şunu şuralardan keseceğiz. Herhalde bunda yapacağımız bir şey yok burada. Bunu bak şurada çıkıyor. Okey. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Bunu nasıl tutuyorsun sen ya? Ben bununla dolaşacağım abi. Kafaya vuracağım bununla. Gel gel gel. Gel. Allahu Ekber. Gelme, keserim seni. Şşt, şşt. Bu çok iyi oldu lan böyle. Korku morku kalmadı. Açıl, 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 açıl. Bence şunun resmini çekeceğiz. Çünkü çok havalı duruyor bu kadın. Selam, sana bir çekeyim. Ya beş sola beş sağa bilmem ne bir şeyler, kombinasyonlar var. Nerede bu ya? Color T V transformed the way Americans saw the world. Renkli televizyonlar. Renkli tele... Ah! Ah! Koş! Koş! Selamünaleyküm. yüz on iki acil. A. E. What the fuck? Şu an içim ürperdi, bir dakika. Beni buraya çağırmasının bir se... Aa! Yetişemedim mi acaba? Saat başı mı arıyorlar? Ne yapıyorlar? Hay senin ya. Acaba bu odaya çekmek için bir şey mi yaptı bana? Telefonu bu odaya çekmek için mi yaptı beni acaba? Bir şeyi mi kaçırıyorum? Şuraya çekeyim mi ya? Çer çöp var. Başka bir şey yok abi. Çer çöpten... Ah, şu ne? Aa, Metropes. Aa, alayım da indirimini kullanırım. Mesela bunu kesebiliyoruz mu? Aa, ya ben bu cihazı nereden bulacağım?
Bak Scotch Brite falan da var ha. Temizliği yaparım ben burayı. Bir süpürürüm. Elden geçiririm. Şimdi telefonu kime aradığın, kimi çaldığın. Aç artık şu telefonu. Aç. Ah, bu niye kapalı? Hemen kapadım değil mi? Bence şurada eksik bir şeyler var. Kaçırıyorum. Kesin kaçırıyorum. Kesin kaçırıyorum. İstiridye mi? Albert Maxwell. Oha. Saat dokuz. Oğlum. Hiçbir şey yok ki burada. Ben bu bebeği çok sevdim. Bence bunu açacağız biz ya. Ah, bir şey geliyordu. Bir dakika dur. Abi bütün kanallar dolaşıyor mu? Şş, vursam şöyle düzelir mi? Vur lan. Bir dakika dur. Bir şeyler var bence burada. Aç, bozacağım biraz şimdiden. Ya çalışsana. Çalış. Hayır bir şey falan da yok ki bak hani. Herhangi bir şey de... Şimdi kıracağım televizyonu. Şimdi kıracağım televizyonu. Al al al. Al diye al. Ne istiyorsan al. Ah.
Ben buraya gideceğim. Çok... Ah! Ha, Red Collectible. Oğlum çok korkunç lan. Ah! Aa, çatı. Ah! Aa! Dur. Dur. Gel lan buraya. Hı! Ben onu alırım şimdi. Gel lan buraya. Oğlum gel. Gel in aşağı. İn. İn, çakı vereceğim bir tane şimdi kafana. Vur. Vur. Toplayıp açarım şimdi ben orayı da. Sonra evin altının üstüne getireceğim yani. Aa, bir dakika. Ya şuna. Ya ben buna bir şey vermek istiyordum. Çok güzel tutuyor tabağı. Aa. Uf, dur şimdi biraz bir. Ya bak o keç, bence o kesici aleti biz bulamadık. Şurada bir yerde kaybettik onu. Kesinlikle kaybettik. Uf. Şimdi şuraya şuraya bir daha bakalım mı? Geç ya, hızlan. Açıl önümden. Açıl önümden. Ah kafamı soktum. Ah kafamı çarp. Ah götüm. Acaba şu eski fotoğraflarda burada ilgili bir şey var mıydı? Abi çok güzel ya. Her yere çekmem çok güzel bir şey ya. Böyle bakabiliyorsun aslında ne bulduğuna. Çok hoş bir şeymiş bu. Çok güzel duruyor lan. Heykel. Aa çok güzel.
Şurada bir durayım da bir düşüneyim ya. Ne olabilir ya? Yerde de bir şey yok ki. Aa, delireceğim ya. Of. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Aa. Ciddi olamazsın. Abi ciddi olamazsın. Cidden bunu mu arıyordum ben yani? Ha biz mi ineceğiz? Aa çok güzel. Bu bak işte bunu güzel yapmışlar. Göremiyorum hiçbir şey. Alo. Ha şurada. Şimdi ayağımı ayağımı kırmayayım diyor. Ah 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 ah. Tam ayağımı kırmayayım diyordum yani. Yani yaptın yapacağını ya oyun.
God, uh, the smell.
As kokuya bak.
The water is disgusting.
Lağıma in, lağıma indik ya. Aa bir de burada ölüler vardı. Burası çok korkunç. Ben gözümü kapamak istiyorum. Aa suyu güzel yapmışlar. Bak su, bak su hareket ediyor. Aa çok güzel. Aa çok hoştu. Aa şu ne?
This box is extremely rusty.
Ne var bunda?
I won't be able to open it easily.
Nasıl açacağız bunu? Yani sesler çok bir şey oldu. Ah! Ne oluyor lan? Oğlum ben şimdi buradan gel. Ah!
That wasn't there a second ago.
Evet. Bir saniye önce burada değildi. Ah!
Officer Russell?
Officer Russell? Hello? on yedi üç on iki kırk beş yirmi bir yirmi altı altmış altı doksan bir on sekiz. Hello? Ses. Alo yüz on iki. Aa dur. Ben ne yapacağım bunu? Alo. Ses. Hello. Ses gitti. Ah! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah, bir dakika. Tamam, tamam, tamam. Tamam, ellerimi havaya kaldırıyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Al abi emanetini. Ah. Abi ben İngilizce anlamıyorum. Türkçe konuş. Eller havada. Vurmayın beni.
Channel A B C. Ah! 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 Anan avradına sıçayım. Anan avradına sıçayım. Anan avradına sıçayım. Ah! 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 Hello. Ah! Bakmak istemiyorum. Gözümü... Tamam, ben teslim oldum. Ben teslim oldum. Ben teslim oldum. Ben teslim oldum abi. Buraya bakmak istemiyorum. Ah, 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 oh, shit. Burada mısın? Gel gel. Resmini çektim abi senin. Burada mısın? Ah ah. Ben selfie çekmek istiyorum. Son selfie'mi.
Officer Russell here.
Ah, Officer Russell.
June seventeenth, nineteen eighty-seven, five twenty-seven A M I am now entering Madison Hale's basement.
Madison Hale?
Madison Mayo? Madison Mayo.
nineteen eighty-seven?
bin dokuz yüz seksen yedi mi? Oğlum biz iki bin yirmi dörtteyiz.
I can see there's a sort of well in the center of the room.
Kuyu var. Odanın ortasında.
<sighs> Looks like it's open.
Açılmış gibi.
I'm gonna investigate further, see what's on the other side of this.
Diğer tarafına geçeceğim. Evet, geçtin. Ananın diline girdin. Memnun musun?
God, there's a, a horrendous smell coming from down here.
Horrendous. Ah, çok kötü bir koku.
Oh, God. I almost can't take it.
Ah.
Oh, God. And to make things worse, I can't see a goddamn thing down here.
Hayır, yapma. Çok kötü koku. Her hiçbir şey göremiyorum. Ah!
Shit.
Ah! Oh!
I think I found the missing individuals.
Bireyleri buldum, kayıp bireyleri.
Uh, uh, they, they, um, they're, they're all mutilated.
Oh shit. They all mutilated.
Legs, arms, they, they're just everywhere.
Kollar. Anladım şimdi neden olduğunu. Her yerdeler. Anam.
I can't see Madison. I don't think she's here.
Madison'ı göremiyorum.
Oh, God, I, uh, I gotta get out of here.
Buradan çıkmam lazım.
Oh, God.
Benim de çıkmam lazım buradan. Ah! O ne?
What was that?
Tibia mı o? Bir dakika. Fibula tibia mı yoksa?
I, uh, I think I'm not alone.
Ayak bir dakika. El mi? Ha, tamam. Tamam. Radius ve ulna. Tamam. Çok güzel.
There's definitely someone.
Biraz işleri iş. Ah, femur. Femur galiba.
Ah! Konuş lütfen, konuş. Beni yalnız bırakma.
Madison?
Madison.
Is, is that you?
Madison. Ah! Ah!
Please!
Ah!
Show yourself!
Kendini gösterme. Lütfen gösterme.
That's an order.
Tamam. Özür. Ah, el geldi. Anam! Shit. Oh. Oh. Ah.
Stand back!
Geri dur.
Put your hands up where I can see them.
Ellerini göreceğin yere koy. Ellerini koy diyor. Eller nerede? Tamam, ellerimi koydum. Ellerimi ko- ah. Suda bir şeyler oluyor.
Don't come any closer!
Gelme yakına.
Step back! I said step back!
Ah. Ah. Ana. Alo. Alo yüz on iki. Alo ben. Alo. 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 Ses. Alo. Alo. Sizin Allah ceza. Tövbe bismillah. Bismillah. Bir, iki. Bir, iki. Bir dakika. Oh shit.
This cannot be real.
Bu gerçek olamaz.
So, so this fucking camera belonged to that woman.
Halüsinasyon. Evet. Halüsinasyon.
Why is this happening to me?
Bunların hepsi bir halüsinasyon.
I gotta get the hell out of...
Shit. Gelme. Senin ağzına sıçarım. Sen... Neredeyim? Suya mı boğdu?
Oh, God.
Kesin halüsinasyondu hepsi.
Uh, uh, where, where am I?
Neredeyim lan?
What is this place? That woman... Is it possible that she's st- still alive?
Hala canlı olabilir mi acaba o? Hangi kapıya girsem? O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik bitlen dik.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bir şey yok burada. Hayır, bütün kapıları açabiliyorsam açarım. Bu kadar basit. İsteyen gelsin yanıma. Selamünaleyküm. Buyurun. Misafirperveriz sonuna kadar. Kapımız herkese açık. Bütün kapılarımız herkese açık. O piti piti. Ben nereye? Aha dur, sonuncusu kalmış, Allah kahretmesin. Anam avradını sıçayım. Çekerim seni ha. Neredesin lan? Bence kapının üstünde bir şey yazıyor. Anam avradım. Dur son bir dakika, bir şey var. Aa, o şeyin gözüktüğü her şey bu buğulu. E hangisine gireceğim? Dağılıyor mu lan? Başlarım senin çarkına. Selamünaleyküm. Ben Berkan. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben Berkan. Önümü görmeyen Serkan. Arkasını dönen yataktan kalkan. Çek çek Allah. Oha, what the fuck? Oğlum bu nasıl bir fantazi? Bu nasıl bir halüsinasyon? İnsanlar bazı şeyler görür, biz gördüğümüz şey bak. yedi tane sekiz tane kapının ortasında dandik gibi durmak bir halüsinasyon mu yani? Selamünaleyküm. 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 Kesin sonsuzluğa doğru yol almam gerekiyor benim ama. Kendimi çekmek istiyorum. Selam. Hello. Püh, kendimi çekemiyormuşum. Bak abicim. Bak anlatamıyorum. Bak hani önümü görmüyorum. Ya bir hani fener ver. Ya bir şey ver. Ya göreyim önümü. Sonsuzluğa mı yürüyeceğim ben? Arkama bakmayacağım ulan. Nereye kadar yürüyebilirim? Ha? Nereye kadar yürüyebilirim? Aa durdu. Aa sona geldik. Ah sona geldim. Ah arkamı dönmek istiyorum. Ah. Bu çok korkunç olmaya başladı yalnız. Abi fotoğrafçı oldum ya. Bir de poz verelim. Sağdan. Şöyle biraz soldan. Birazcık alt poz almak istiyorum. Birazcık alttan poz. Yok olmadı, beğenmedim. Şöyle biraz aşağıdan alayım. Hah, bu çok, bu çok güzel oldu bak.
Abi ne yapayım? Oturayım dua mı edeyim şurada ortada? Ah! Bu kapı niye yok? Aa bu kapı. Aa! Ah! Oh! Selamünaleyküm. Grandpa House, ben geldim. Sel- selam verdim. Hoş geldim. Boş geldim. Yok boş gel. Böyle boş geldik. Allah senin cezanı vermesin. Gel geri gel. Gel. Gel geri gel. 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 Gel geri gel. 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 Gel, Allah senin cezanı vermesin. Bir taş attım. Bir taş attım. Bin taş attım. Bin taş, bin taş. Ah! Kimsin lan sen? Sapık tecavüzcü coşkun gibi bakıp bakıp kaçıyor. Gel gel gel. Gel seni bir yiyeyim ben şerefsiz. Gel. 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 Kimsin sen? Ah!
Damn.
Abi yine başım ağrıyor ya. Yine halüsinasyon zamanı ya.
It hurts.
İlaç al. Aa!
The,
Aa!
the attic? I, I don't understand.
Şimdi anladım. Oğlum o kadar ilaç bu adamın başı ağrıdığı için. Demek ki dedesi de buna takıldı. Notebook'umuzu açalım. Hah. Anlaşıldı. Oyun bize şey yön gösteriyor. Tavan arasına gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Let's go to the tavan arası. Heykelin orada bitireceğim bu bölümü. Yok. Ya da telefonda mı bitirelim? Ya da ilaç alırken bitirelim. Heykelim seni seviyorum. Çok güzelsin. Tamam. Burada bir bok yok. Burada bir şey var mı? Gerdek odası açıldı mı? Açılmamış. Ben geldim. Evim evim. Kötü evim. Ben geldim. İlacımı almak istiyorum. Dedem. Sen bu musun dede? Allah cezanı vermesin. Nerelere bulaştın? Nereye? Nerelerle uğraştın? Camiye mi gittin? Birilerinin üstüne mi işedin? Ne yaptın yani sen? Nasıl bir cinssin sen ya? O zaman şu güzel portreyle bitirelim bu bölümü de. Çok sağlam bir bölümdü yani.